Uri Savir, Oslo yakınlarındaki bu otelde yaptığı ilk görüşmede, İsraillilerin görüşmeleri derinden sarsan 3 şartını Filistinlilere iletti. 1. Kudüs veya mültecilerin geri dönüşü üzerine pazarlık yapılmayacaktı. 2. Birleşmiş Milletler müdahalesi veya uluslararası arabulucular olmayacaktı. Ve 3. Kamuoyu önünde yapılan Washington görüşmeleri gizli görüşmelere paralel olarak devam edecekti. Filistinliler 3 şartı da kabul etti.
Savir, Filistinlilerden daha çok taviz almayı başardı. Kendisi Peres'in Dışişleri Bakanlığı'nın bir mensubuydu. Sonra Rabin'in bürosunun da dahil olmasını istediklerini söylediler ve Joel Singer da geldi. Singer çok dişli biriydi.
Joel Singer karşı tarafa yüzlerce soru sorarak söylenen her şeyin ne anlama geldiğini öğrenmeye çalışıyordu. Filistin Kurtuluş Örgütü buna karşı ne yapacaktı? Karşı taraf olarak ne düşünüyorlardı? Galiba bu şekilde sorguya çekilmenin yakışıksız olduğunu düşündüler.
Aralarında tuzak sorular da vardı. Mesela Filistinliler kendi yönetimlerindeki bölgelerde yerleşimcilere izin verecek miydi? Bu madde kabul edildiğinde İsrailliler mutluluktan havalara uçtu. Çünkü bu İsrail yerleşimlerinin devam edebileceği anlamına geliyordu. Singer sonradan şöyle yazdı. 100 soruma 100 cevap aldığıma hiç şaşırmadım. Ama Filistinlilerin karşılığında tek bir soru bile sormamış olmasına çok şaşırdım.
Avukat Joel Singer, İsrail Savunma Bakanlığı için hukuki danışmanlık görevini yürütüyordu. Filistinlilerle yapılan ilk görüşmeden sonra Peres'le buluşmak üzere Viyana'ya gitti.
Şimon Peres akşam yemeğinden çıkıp geldi. Yoel de uyandı ve ona baktı. Peres, Yoel'e şöyle dedi. Dışişleri Bakanı, bu adamlarla hemen bir anlaşma yapmazsak büyük aptallık ederiz.
Singer 5 ay sonra Temmuz 1993'te Halvorsbol'daki tatil köyünde üzerinde değişiklik yapılmış ilkeler bildirgesini sundu ve Filistin özerkliğinin detaylarını açıkladı. Özerkliğin yerleşimleri, askeri bölgeleri ve Kudüs'ü kapsamadığı açık bir şekilde belirtilmişti. İsrail, yerleşimcilerin güvenliğinden ve korunmasından sorumlu olmaya devam edecekti.
So what Yoel Singer did, he deconstructed it, made it into a document with legal aspect.
Joel Singer metni baştan yazmıştı. Yeniden düzenlemişti ve hukuki bir belgeye dönüştürmüştü.
The Palestinians, one should understand, were shocked because suddenly all things that they were saying, but they were afraid to see them, were black on white.
Şurası kesin. Filistinliler birdenbire daha önce söyledikleri şeyleri kağıt üzerinde gördükleri zaman çok şaşırmıştı. Onlar için gerçekten çok zor bir gündü.
And it was A tough day for them.